Merhaba, ben diyetisyen Mehtap Yakut.
Ben estetik cerrah Doktor Bora.
Evet, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün çok güzel bir tarif çekeceğiz. Evet. Mehtap beni konuk etti kendi kliniğine. E, ne yapacağız bugün Mehtap?
Çok güzel bir ödem atıcı tarifimiz var.
E, ne yapacağız bugün Mehtap?
Çok güzel bir ödem atıcı tarifimiz var. İçinde ne kullanacağız Bora?
Toz kolajen kullanacağız. Kolajen biliyorsun ki günümüzün popüler e, içeceği, proteini.
Proteini.
E, herkes artık kolajen kullanmaya başladı. Kolajenin faydalarını görmeye başladı insanlar. Biz de bunu e, ödem içeceğiyle birleştirelim dedik. Sonra burada bir zencefil var. Toz zencefil.
Toz zencefil var. E, yine ödemimizi atmaya yardımcı maydanoz kullandık, e, kullanacağız. E, salatalık kullanacağız mevsimiyken. E, özellikle yeşil elma kullanacağız ve yarım da limon kullanacağız.
C vitamini yani ve kolajeni birleştireceğiz burada aslında.
Peki neden yapıyoruz Bora Hoca? Biraz bundan bahseder misin?
Bahsedeyim çünkü kolajenin daha iyi emilebilmesi için C vitaminine ihtiyaç var. Biz de bu e, organik ve doğal C vitamini ile kolajeni aynı e, içecekle birleştirmek istedik.
Ve bir diyetisyen olarak özellikle kolajen kullanıyorum, kilo alır mıyım, bunun için nasıl yapmam gerekiyor diye çok soru alıyorum ya. Bunu cevaplayacağım şimdi biraz size. Evet, kolajende biliyorsunuz bir protein ve kalorisi var, yok değil. Aldığınız o kaloriyi doğru bir şekilde vücuda dengeli dağıttığınızda tabii ki kilo almıyorsunuz. Aksine tok kalabileceğiniz bir içecek hazırlayacağız. Bu içeceği gün boyu özellikle sabah saat dokuzdan sonra akşam altı yediye kadar ara ara yudum yudum bardak bardak içtiğinizde hem tok kalacaksınız hem gün boyu vücudunuzda oluşan ödemi de atacaksınız diyorum.
Harika harika. Hemen başlayalım o zaman.
Evet, şimdi hazırlamaya başlıyoruz bu mis gibi tarifi.
O zaman hemen ben tahtamızı ve bıçağımızı aldım. Benim elim çok e, yatkındır biliyorsun neşter tuttuğum için.
Biliyorum.
O yüzden e, bu kesme işlerini <laughs> yapacağım.
Neşter tuttuğu için hiç hoş değil.
Aynen. O zaman e, istersen şunu da al da nasıl kestiğimi görsünler.
Neşteri tutuyorsun ya.
Allah'ım ya.
Günde kaç ameliyata giriyorsun Bora?
Ya günde yani dört tane ameliyata giriyorum genelde ama ameliyat yapmadığım günler de oluyor.
Dört tane çok değil mi ya Bora?
Ama hani küçük şeyleri de ameliyattan sayıyoruz. Mesela üst göz kapağı gibi. E, lokal anesteziyle yapıyoruz. on beş yirmi dakikalık şeyler sonuçta ameliyat yani. Ondan sonra evet. Of ne güzel bir C vitamini. Şöyle de keselim.
Peki. O zaman elmamızı, yeşil elmamızı keselim.
Evet, diyette özellikle yeşil elma çok kullanıyoruz ama biz burada tabii hem C vitamini hem de yine e, bunu tabii ödem atsın diye de kullandığımız için bu içeceği özellikle yeşil elma kullanıyoruz. E, kabuğunu soymuyoruz, e, posalı olmasını istiyoruz. Yine bir taşla birkaç kuş vurmayı hedeflediğimiz için kabızlığa da iyi gelen bir içecek olsun. Günlük almanız gereken posayı da elmanın yeşil kabuğuyla alın istiyoruz.
Evet. Bu arada bu meyve bıçağı olmadığı için zorlanıyorum.
Tabii yoksa normalde neşter tuttuğu için hiç böyle değil yani, böyle değil.
Biz daha evet, aynen.
Ben elimle keserim.
Şöyle. Şöyle verdim. Hop.
Ama gerçekten orası çok zor.
Şöyle verdim. Şunu da yaptık mı? Yeme yeme. Yedin mi?
Yok, kestim.
Ha, aman.
<laughs> İkiye böldüm Bora.
<laughs> Dur sana küçük bir parça vereyim abi düşünüye.
Ay ama
Ha. Şöyle. Maydanozları tam mı atalım yoksa bunları da dileyim mi?
hmm, keselim.
Keselim peki. Şöyle yaptım.
Hı hı.
Peki. Saplarını da kullanacak mıyız?
Kullanacağız.
Peki.
C vitamini en çok saplarında.
Aa, bak bilmiyordum bunu.
Yine söylüyorum, posa. Posa, özellikle posa. Ee, biliyorsun Bora, çağın hastalıklarından biri de kabızlık ee, ve yetersiz posa alımından, hazır gıdalar tüketmekten kaynaklı.
Evet, evet. Evet.
Onun için posa kullanmamız şart.
Evet. Bu e, yemek kaşığıyla kolajen koyuyoruz.
Evet, yaklaşık on gram kadar kullanıyoruz.
Evet.
Ee,
Bunu da yaklaşık iki e, yemek kaşığı gibi.
yemek kaşığı kadar diyebiliriz.
Bu biraz az aldım ben şöyle.
Evet.
Şöyle iki oldu. Biraz daha koyayım ya. Fazlasının zarar olmaz. Biraz da toz zencefil koyacağım şimdi. Ne kadar koyayım?
Bir çay kaşığı kadar.
Şu kadar.
Biraz daha koyabilirsin Bora.
Koyayım mı? Peki.
Hı, evet, çok güzel, yeterli.
Şu nasıl? Şöyle.
Aynen. Ben suyun tamamını koymayacağım başta. Daha iyi e, karıştırmak için.
Peki.
Sonrasında suyu alacağım tabii.
Hı hı. Buradan geliyor.
Geliyor. <laughs> Bu hep geliyor, fark ettiniz mi? Asla normal değil. Bu zaten iyi değil diye. Bu robotu bilmiyorum hangi şeyle aldıysak.
Ee, robot firmalarından sponsorluk bekliyoruz. Yeni tarifleri de sponsorlu <laughs> çekimlerimizle bir işbirliği.
Ben yine daha su koydum.
Evet. Ve bitti.
Bence oldu. Şunları kaldıralım.
Koymadığım suyumu koyacağım.
Evet, suyumuzu ekleyelim.
Evet.
Peki. Şunu da kaldıralım.
Şöyle. Ortalama bir litre suluk suyla hazırladık.
Bunu ara öğün olarak içebilir miyiz? Onu sormak istiyorum.
Tabii ki içebiliriz. Bunu zaten bir gün içinde bitirmemiz gerektiği için ara öğün olarak da içebiliriz.
Hı hı. Tamam, harika.
Tabii malzemeleri koyduğumuz için suyumuz biraz arttı.
Şöyle oldu.
Normalde bu bir litrelik bir su.
Aynen. Bardaklara sen koyar mısın?
Rengi çok güzel tabii ki.
Hadi bakalım.
Evet. Bu su hem ödem atıyor hem de protein içeriği yüksek, biliyorsun. Kolajen kullandık zaten.
Evet, aynen.
Bir sağlıklı ödem atıcı kolajen suyu. Şöyle koyayım.
O zaman hemen içelim. Şöyle, sağlık olsun. Çok kolay içimi. Çok güzel.
Ve çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Özellikle çalışanlar ani kan şekerleri düşüyor ya, bu suyu içtiklerinde toparlanırlar.
Hı hı. Evet, biz burada kesinlikle aromasız, aromasız kolajen kullandık.
Yani sen içebilirsin.
Ee, çünkü o da önemli bir şey.
Evet.
Eğer içinde aroma olursa o zaman tadı biraz daha değişebilir.
Bozulabiliyor.
Şeker de yok bu kullandığımız kolajenin içerisinde. Ee, aroma da yok.
Buradaki tek şeker elmadan gelen şeker.
Tatlandırıcı da yok. Ve inanılmaz sağlıklı oluyor bu şekilde olduğu için. Şöyle hemen kendime biraz daha ekliyorum. Kanalımızı hala takip etmediyseniz hem Mehtap'ın kanalını hem de benim YouTube kanalımı takip ederseniz, bu içeriği beğendiyseniz ve bu içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar ve bol miktarda like'larınızı bekliyoruz.
Yorum.
Teker teker yorumlarınızı okuyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.